Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben abi ve bugün sizlerle tekrardan Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz çok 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 mutlu olurum. Hemen hemen hemen, evet hemen çok güzel bir cümle kurdum. Hemen şuradan çıkalım. Arkadaşlar bana texture pack yapıp atarsanız çok mutlu olurum. Ama koşamıyoruz. Neyse. Hemen alt kata inip biraz yemek alalım. Özleyeceğim lan seni kerata. Özleyeceğim lan seni kerata. Neyse. Yemek de yok ki. Yemek yok. Burada var. Tamam, alalım. Hemen yiyelim. Arkadaşlar biz baskın yedim. Videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Hemen şöyle bir speed kontrol yapalım. Ve ava çıkalım, ava çıkalım. Ava çıkalım, ava çıkalım. Dın dın dırın dın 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 dırın. Dın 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 dın. Dın dın dırın dın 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 dırın. Dın dın dırın dın. Hihi. Bakalım şuraya creeper falan düşmüş mü? En son normale almıştık. Bura hem benim yemek tarlam hem de XP tarlam. Arkadaşlar yakında büyü masası falan da alacağız. Hatta şuradan alayım diyeceğim de. İzin verir misiniz? Game mode'dan almayı deneyeceğim. İnşallah şu an izin veriyorsunuzdur. Şuraya inch yazalım. Inch. 4 tane alalım. Zaten buraya koymayacağımız için şuraya koyacağız.
Ha, tamam, kapandı. Şuraya koyacağız. Nereye koysak acaba? Şöyle hem masa olsun. Aa, daha bizim şeylere, bilgilere ihtiyacımız var. Hemen onları da şuradan alalım. Book. Yazalım. Bookshelf. 2.64'lük alalım ve koyalım. Nereye koyalım? Gezerim ben buralarda, ben buranın zenginiyim. Hey hey. Neyse, mallık yapmayalım. Ve biz bunları nereye koyacağız? Hemen siz bir kırılın abi. Aa, aynen lan. Bura benim şey evim olabilir. Enç evim. Neyse. Evet, muhteşem. Şöyle koyalım. Ençlik apple. Koy koy koy. Koy derken yanlış anlamayın. Anlayanlar olacaktır. Büyük ihtimal. Lan. Neyse, zaten kitapta lazım olacaktı. Şöyle bayağı bir koyalım. Öf, hala koyalım diyorum. Dırırı. Durun, ben böyle bir şey deneyeceğim. Muhteşem. Neyse. Şimdi şuraya koyalım. Bilgi alıyor musun? Aa, daha lapis lazuli'ye ihtiyacımız var. O yüzden onu da <laughs> alacağız arkadaşlar. Hile falan demeyin ama lazım. Lapis. Neyse şöyle. Ha, ben 5 levelim. O zaman ne yapacağız? Tecrübe iksiri ne demekti? En aşağı 9 level mi? 8'miş. Tecrübe ne demekti ya?
Hemen internetten araştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bayağı bir araştırdım. Experience'ymiş. Hemen açalım. Şuraya Experience yazalım. Dur, sen de şuraya atalım. Experience. Experience. Hayır. Olamaz. X P. Durun şöyle yapalım. Experience. Hayır. Olamaz. Neyse artık biz de böyle yapacağız. Ben çok zekiyim. Dın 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 dın. Seni alalım. Sana basalım. Sonra seni alalım. Sana basalım. Seni alalım. Sana basalım. Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi. Hayır. Olamaz. O zaman şöyle yapacağız. Allah. Yallah. Basacaklarımızı şöyle bırakalım burada. Yani envanterde bırakalım. Neredeyse çünkü elmas olan her şeye basacağız. Sen git. Hatta sen gel. Siz gidin. Sen git. Sen git. Sen git. Sen git. Sen git. Siz gidin. Siz gidin. Özürlü özürlü sesler çıkartıyorlar. Neyse hemen basalım. Bo bo bo. Ba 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 basalım. Bas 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 bas. Neyse. Şöyle.
Basıp atalım. Ve survival yapalım. Oldu mu? Abi muhteşem oldu. Vallahi oldu. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kardeşimin tabletinde bir sorun çıktı ve yanına geldi. Ben de hemen yapıp geldim. Hemen devam edelim. Şöyle biz çok çakalız ya. Biz çok çakalız ya. Yine survival yapalım. Ve alalım. Dın du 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 du. Uyuyalım. Heh, gel gel gel. Bak bak bende ne var la. Bak bak bende ne var abinde. Neredesin? Arkadaşlar bu arada bu zombiler falan Türkçe konuşuyor. Ben yavaşlatmasına baktım. Onu da Han kanaldan bulabilirsiniz. Han kanal. Neyse. Hemen diğerlerine de basalım. Heh, tamam. Hemen diğerlerine de basalım. Şu mini map'e bir kapatalım. Ve abi sen ciddi misin ya? Neyse enchleri de basıp videomuzun sonuna gelelim. Ench, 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 ench. Ench. Hemen giriyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi enchleri basalım. Kasıyor biraz. Olamaz. Neden biliyor musun? Neden olamaz biliyor musun? Çünkü olamaz. Ben onu alabilirim. Enchlik apple lazım bana.
Sana bir basalım. Şöyle yeniden survival alalım. Sonra sana basalım. Sonra şöyle yapalım. Bir küreğimize basalım. Kürek de zaten çok da önemli değildi. Neyse hemen şuradan Golden Apple alalım. Ve ench basalım. Evet, ench basalım. Zaten olmayacağı belliydi. Golden. Şöyle. Hey, niye basılmıyor ki? Altın blok mu lazım? Hatırladığıma göre altın blok lazımdı. Tın tın tın. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna gel. Ağzına sıçayım. Abi patlama lütfen. Hayır hayır. Abi ya. Abi olmaz ki ama. Evin içinde nasıl doğuyor bunlar? Neyse. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Çık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugün bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, 2 saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Bay bay.